Evet arkadaşlar. Kangallarımız, sarıbaşlarımız, yörük kara koyunlarımız, kurbanlıklarımız hazır. Bu hayvanlarımız seksen ile doksan beş kilo, yüz kilo arası geliyor. İki grup hayvanımız var. Kurbanlıklarımız hazır. Hem kabala hem kilo hesabı satılıktır. Tüm dostlarımıza bir duyurulur. Mor koyunumuz da var. Arkadaşlar bir ay kadar önce ben kestim. Randımanları yüzde altmış, yüzde elli beş ile yüzde altmış arası. Bilginiz olsun. O randımana kırk üç buçuk kilo geldi. Karkas kırk üç buçuk kilo. Evet arkadaşlar, o kestiğim mor koyunun ikiz eşi burada. Bakın. Bu hayvanın ikiz eşini kestim. kırk üç buçuk kilo. Karkas verdi. Canlı kilo seksen sekiz kilo geldi. Bilginiz olsun. Sarıbaşlarımız, mor koyunlarımız, kangallarımız, yörük kara koyunlarımız mevcuttur. Kurbanlık, adaklık, akikalık mevcut arkadaşlar. İhtiyacı olan her türlü ulaşabilir.
Şuna bak hele, şuna şuna.
Hayvanlarımız Adana Sarıçam Çiçekli Köyü'nde yetişmedir. Özel besidir. Yaylımını almış, çayırını almış, bilginiz olsun. Yetiştiricimiz Süleyman Irmak. Süleyman amcam. Süleyman amca, hayvanların yetişme açısından ne düşünüyorsun, ne diyorsun?
Vallahi özel besi. Yani yaylım malı doğal.
Aynen. Organik hayvanlar arkadaşlar.
Organik.
İğnesi yok, ilacı yok, hormonu yok, şişirmesi yok.
Kiloyla da verilir.
Dileyen kilo ile verilir, dileyene ayakta da verilir. Bilginiz olsun. Hani et yedik demeyeceksiniz, et kestik demeyeceksiniz. Ağzınıza attığınız zaman pamuk şekeri gibi ağzınızda eriyecek. Bunun garantisi mevcut bizde. Haberiniz olsun. on numara beş yıldız diyorlar ya, on numara beş yıldız değil, on numara on yıldız. Bakın benim kendi şahsi kestiğim hayvanın, mor koyunun ikiz eşi. Burada.
yüzde elli beş, yüzde altmış randıman veriyor. Sarıbaşlarımız, kangallarımız, yörük kara koyunlarımız mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kurbanlık, adaklık, akikalık, hayırlık hepsi mevcut. Vekaleten de kurban kesimimiz mevcut. Koçumuza bakın, koçumuza maşallah. Gel bakalım mor koç. Gel oğlum gel. Gel bak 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 bak. Kıvrım kıvrım. Birçok insanın dileğidir. Boynuzu kıvrım kıvrım keseceğiz diyenlerin. Boynuzları kıvrım kıvrım olan koçumuz da mevcut. Ortalama bu koyunumuz seksen beş doksan kilo arası. Kantar bilir ama göz de biliyor. Bilginiz olsun. Sarıbaş koçlarımız, kangal koçlarımız, yörük kara koyunlarımız mevcuttur. Şu anki videodaki arkadaşlar bu hayvanlarımız yetmiş kilo üzeri olan hayvanlarımız ve düşük bütçeli olan saygıdeğer müşterilerimiz, dostlarımız için de elli ile yetmiş kilo arası olan grubumuz da var. Onu da çekeceğim birazdan. Bilginiz olsun.
altmış tane bunlar var. Köpek, üç tane köpek var. Hiçbiri de hak değil.